Yasak olan tahkir ve tahriktir. Yani bir grubu, bir dini grubu ister Hristiyan olsun, ister Müslüman olsun, ister Yahudi veya başka bir dine mensup olsun, onu tahkir etmek veya tahrik etmek suçtur. Bu bir ifade özgürlüğünün dışına çıkma anlamındadır. Sövme de suçtur. Tahrikin dışında sövme de suçtur. Ve bu bir başkasının kutsalına sövmek sadece Müslümanın veya Hristiyanın kutsalına, Yahudinin kutsalına değil, putperest dahi olsa onun tanrılarına sövmemek gerekir. Kur'an-ı Kerim onların tanrılarına sövmeyin diyor. Bu sadece semavi dinlerin tanrısı için değil, hemen hemen her din içindir. Çünkü onlar da diyor cahillikte bulunup sizin aynı şekilde yani Rabbinize de tavsiye sövebilirler ve bu karşılıklı münaferete, nefrete, çatışmaya dönüşebilir. O halde birinin diğerinin kutsalına sövmesi, küfretmesi yasaktır. Bu birlikte yaşamanın asgari sınırlarını tayin eder. Kur'an-ı Kerim'de bununla ilgili başka bir şey var. Eğer sizin dininizle, yani Kur'an'la veya İslam'ın değerleriyle alay edilen bir meclisteyse o meclisi terk edin diyor. Yani terk edin, o sözden, yani o gündem, o konu değişinceye kadar dışarıda durun. O gündem değişirse tekrar geri dönün ve o mecliste oturmaya devam edin. İncil'di. Yani insanlar kilise babalarının öğrettiği kitabı okurlardı, ondan bilgi edinirlerdi ve kendi hayatları için gerekli olan kesinliği kitapta ararlardı. Aydınlanma ile beraber kitabı bıraktılar. Bunun yerine tabiat geçti. Yani bilginin kaynağı tabiat oldu. İnsanoğlunun aklını kullanarak, deney ve gözlem yaparak tabiattan bilgi elde etme dönemi başladı Batı'da. Fakat 19. yüzyılın pozitivizmi ve 20. yüzyılla beraber postmodernizm ile beraber pozitivizm çöktü. Tabiat da çöktü, kesinlik de çöktü. Thomas Kuhn'un, Popper'ın, Feyerabend'in, Lakatos'un yaşadığı bir dünyada, postmodernizmin olduğu bir dünyada ne akademik yöntemin bir değeri kaldı, ne bilimsel yöntemin, ne tabiattan akıl yoluyla elde edilen bilginin değeri kaldı. Kitaptan ve tabiattan sonra şimdi merkeze oturan beden oldu. Bedenin hazları, bedenin hızı, bedenin iştahı ve bedenin şehveti. Şimdi bütün bu konsept, postmodern konsept bedenin arzu ve istekleri üzerine oturtulmuştur. O halde bedenin istediği, arzu ettiği her şeyin önündeki bütün engeller ortadan kaldırılmalıdır. Beden bana aittir. Ben bu bedene sahibim. Bedenimi istediğim gibi kullanabilir ve istediğim hazzı alabilirim. Bütün dinler buna itiraz eder. Bu beden sana ait değildir. Bu beden Tanrı'nın mülküdür. O sana verdi. Bu bedeni istediğin gibi kullanamazsın.
Fakat hakaret etmek, tahkir etmek ve kışkırtmak bu ayrı bir şey. Ben bunun ifade özgürlüğü çerçevesinde ele alınabileceği düşünmüyorum. Bağlama gelince kısaca bir şey söyleyeceğim. Batı istisnai bir dünyadır. Batı'nın istisnai tarihi evrensel ve ebedi bir gerçeklik olarak bütün dünyaya empoze edilmektedir.